Selamlar arkadaşlar. Ben Usta Splinter.
Ne oldu lan?
<laughs> Tekrardan ana hesabımdayım. Hisoka Morov'dayım. Ben Hisoka Morov. Bugün iki farklı bayan arkadaşımız var rakibimizde. Bana vs okudular. Az önce ikisini teker teker tarumar ettim. Şimdi dediler ki biz ikimiz, sen tek vesaire. Şimdi ikisini ikisini de yeneceğiz diyelim. Bakalım maçımız nasıl olacak. Her yer serbest. Her zamanki bizim vs taktiğimiz. Hangi kahramanı almalıyım? Tekrardan hızlı bir şey almalıyım. Favorim olan Lancelot olabilir. Nerede Lancelot'um benim? Zilong şu an bana çok terbiyesizce bakıyor. Ne dedik? Joy.
Mızrağı olan bir adamı öyle kolay.
Şu an pek keyif almıyorum. Eskiden çok eğlenceliydi de. Link olmaz. Soyu olabilir. Selena belki ama çok zor. Garantiden gidebiliriz Lancelot'tan veyahut da Karina da alabiliriz. Saber de alabiliriz. Saber.
Where the light shines, flowers will bloom.
Bu maç Karina oynayalım ya. Karina hiç oynamadık galiba videolarımızda da. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor. Şimdi ışından yerine ışından mı girsek acaba?
Tüm işleri bir düelloyla halledelim.
Pençe girersek ormandan çıkamayacağız. Işından biraz daha sanki güzel bir büyü. Işından kalsın bakalım. Orman girmediğimiz için de galiba suikastçı aynen. Manamız aşırı hızlı bitecek. Mavimiz olmadığı için. Of of. Bu maç aşırı zor benim için. Bir tanesi yaklaştırtmayacak Ruby. Diğeri sürekli stun atacak. Zhuxin. Felaket zor bir maç şu an beni bekliyor.
Sen nesin peki?
Ben Karina aldım. Felaket ötesi zor bir maç şu an beni bekliyor. Her zamanki gibi.
İmkanı yok, yenemezsin.
Donatello diyor ki uzaktan imkanı yok, yenemeyeceksin. Yani %80 ben de öyle düşünüyorum şu anda ama yani beni tanıyan tanır.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ben Usta Splinter. Şöyle bana bir efekti.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Neyse, Starlium Trip'ini alırız, güzel.
Hepsini ez ve geç.
Ama buradan
Minyonlar doldu.
stunları az yemek adına direnç botu mu alsak birazcık? Sadece mid. Aynen kanka. Öyle bir şey yok. <laughs> Sadece mid oynayacaksak ben Karina mı alırım sence?
Korkular beni cezbediyor.
Onlar mid'e gitsinler. Ben şuradan XP kasayım hızlıca.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Hemen altın kasmak lazım. Sanırım 5 saniye sonra ya buraya gelecekler ya mesaj yazacaklar. Sayıyoruz. Mesaj yazıyorlarmış, tamam.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Onlar buraya geldiyse ben kaçayım hızlıca. Midi itip sonra hemen üste geçeceğim derken çok çok sıkıntılı bir hamle geldi şu anda.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Allah'tan zıplatmadı beni. Hemen yukarı kaçmam gerekiyor. <laughs> Güzel, büyük bir tane araba görüyorum burada.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Birinci skillimi hazırda bekletiyorum. Hızlı kaçmak için ama. <laughs> Tamam, ikisi de midde, güzel. Burayı hızlıca itelim. Haritaya bakıyorum bir gözümle her zaman.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
Acaba şu telefonu şöyle ters çevirirsem. Aa, ekran acaba bozulmuş mudur? Parmak sesim çok fazla geliyor ya. Saldırı butonuna bastım. Acaba gerek... Bak Ruby gözükmüyor şu an. Aa, Ruby aşağıymış tam.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Hızlıca burayı itmeye devam edelim. Onlar da ikiye bölündüler. Benim acilen 4 olup item almam lazım. Çünkü aşırı güçlüler. Dediğim gibi çok zorlu bir maç.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Oyun sonu Zhuxin'i rahat kesebilirsem ışından sayesinde. Işından bana çok avantaj sağlayacak pençeden ziyade. Ruby'ye birazcık uzak durursam sanırım bu maçı kazanabilirim diye ümit ediyoruz bakalım.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
İlk item Starlium tırpanımızı alalım.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Bir kule erkenden gidelim. Gusion sanırım buraya geliyor derken ölecek mi acaba Gusion?
Bir kuleyi yıktın.
Korkular beni cezbediyor.
Işınlanı var ama
Ecelin yaklaştı.
manası bitti. Benim de ultim bitti. Ve canlandır bastık. Ama onun şeyi var galiba.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
Işınlanı var hala. Benim de var. Ultim olmadığı için daha fazla zorlamayacağım onu. Kesebileceğimi sanmıyorum. Hasarım yok. Orman <laughs> oynamadığım için son vuruş atmak gerekiyor ne yazık ki. Ruby beni şu an kesemez kule altındayken.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Umarım kuleyi kesmez ki. Beni keser. Kuleyi keserse beni keser çünkü. Mükemmel.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Zhuxin de geliyor. Hemen kaçmalıyız. Işından attı oradan. Tamam, güzel dodge.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
Eyvah. Eyvah yine eyvah.
İlk kan.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel bir başlangıç yaptık bakalım.
Rakip katledildi.
İlk kill aldık ama devamı nasıl gelecek? Orası muamma. Şimdi ikinci item ne alıyoruz? Ben şu kan kanatlarını alayım. Birazcık canım olsun. Hasardan ziyade. Hasarı gerçek hasarla vurabilirim şu anda. Büyü direnci de aslında almam gerekiyor da. Büyü nüfuzu daha doğrusu. Ruby çünkü tank kasacak. Ruby'nin şu an büyük ihtimal ışınlanı vardır.
Düşman yaptı.
Dönmüş olması lazım. Yukarıya kaçalım hemen. Fazla görüş vermeyelim etrafa. Yukarıyı iyi ittik ama alt kuleyi ve orta midi çok yalnız bıraktık.
Ah, korkular beni cezbediyor.
Ortaya açacaklar, alt kuleyi açacaklar. Orası sürekli bastıracak bana.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Tutma beni be. Çok sinir bozucu. <laughs> Öldüm.
Ah, tehlike.
Son anda tamam.
Eski bir dostum olur kendisi.
Allah'tan ışından atmadı. Gerim gerim geriliyorum şu an burada. Bununla hiç savaşmaya gerek dahi yok. 2 saat kesemeyeceğiz. Hemen midi itip aşağı alt kuleyi itip ondan sonra base atmam gerekiyor şu anda.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Hatta direkt atayım çünkü buraya gelecekler.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel.
Kuleniz saldırı altında.
İkisi beraber oynuyorlar. Donatello ile Michelangelo'dan biraz daha güçlü gibiler şu anda. Önceki VS'lerimizi izlediyseniz.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Çok zorlu maç. O kuleyi açabilir miyim acaba?
Ah, korkular beni cezbediyor.
Ya kule açmanın da pek manası yok ki. Şu an buraya gelecekler. Acilen para lazım bana.
Bir kuleyi yıktın.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Ruby base atmış. Güzel. İkisi de base atmış. Şu mid çok zorluyor ama. Neyse mid'e gideyim hemen ben. Ondan sonra alt kuleye gideriz. O minyonun son vuruşunu alırsam ah be.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
Ya ultisini kullandı. Sadece ışınlanı var şu an kaçabilmek için ama Ruby'si var. Sıkıntı da orada. Hem de ışınlandı Ruby. Bana bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Seri katil.
Ya aradaki mesafeyi çok koruyor. Sürekli beni ittiği için. Bu işin sıkıntılı o yüzden.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
11 saniye var ultime. Zaten minyon öldü. Şu anda derin derin düşünüyor olmaları lazım. 3-0 gerideler. Bayağı kill alamadılar ama benim de kanatlarım çok çalışıyor.
Ah, korkular beni cezbediyor.
Şimdi ya konsantre alır mıyım acaba? Hangi item alacağımı pek düşünmedim ama şey alabilirim. Adı neydi? Vahşi güç zırhı. Daha aslan yemek adına.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Olamaz.
Kuleniz saldırı altında.
Olamaz. Ya ne yapıyorsun? Oyun. <laughs> Karina kafayı yedi.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Biraz zorlanırım.
Kana susamış.
Güzel. Ultisini boşluğa attı. Hemen kesebilirim hatta burada.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Güzel.
Durdurulamıyor.
<laughs> Zuş'un sanırım ulti ata ata gelebilir buraya. O yüzden çok azıcık bir geri kaçalım şöyle. Tamam. Pekala. Acaba şu 5 saniye olmasaydı birinci skill'im belki kesebilirdim onu.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
Gel birazcık daha hasar al. Gel gel.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor. Son nefesinin tadını çıkar.
Ezip geçti.
Güzel. Şimdi şuradan hemen itemimizin adı neydi? Midimiz de itiliyor, çok güzel. Vahşi güç zırhını alalım bakalım.
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Karşıda item olarak ne almışlar?
Takımın bir saldırı altında.
Henüz bir itemleri yok sayılır. <laughs>
Ah, korkular beni cezbediyor.
Galiba öleceğim şu anda. Zaten çıkamadı.
Takımın bir kule yıktı.
300 can dol. Aa, ama bu yani intihar resmen yani bu.
Rakipsiz. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Öyle atlarsan Nemesis'ciyiz. Nemesis'ciyiz. Ölürsün. Hem de Karina'ya karşı. 7-0 giden bir Karina'ya.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
İlk kuleyi açarsam bayağı bir rahatlayacağım.
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göremeyeceksin.
Şimdi son item olarak hasarımızı bence fullleyelim.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Birazcık zorlanalım sonra. Direkt şu an uzaktalarken ben Lord alayım diyorum. Almaya çalışayım. Alabilecek miyim bakalım. Yoksa bu oyun bayağı uzayacak. Sanırım alamayacağım.
Ah, korkular beni cezbediyor.
Buraya gelebilirler.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Efsanevi buraya kadar.
Neyse bir kere ölelim bakalım. İlk kill'imizi verdik. Bakalım Ruby neler yapacak.
Kuleniz saldırı altında.
Ya maç boyu
Kuleniz yıkıldı.
Ruby'ye şeye mi öldük? Zhuxin'e ölmüşüz. <laughs> Maç boyu ezdik. 8-0, 7-0. Ama bir tane kill verdik. Önemli olan maç sonunda kazanabilmek.
Takımın bir kule yıktı.
Aa, oyunun sesi aşırı yüksek değil mi? Onu kısayım ben, unutmuşuz. Önemli olan maç sonunda kazanabilmek.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Normalde maç boyu ezilirdim. Maç sonu kazanırdım. Ama bu maç boyu <laughs> kazandığım için bakalım galiba
Ah, tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
ne diyecektim? Galiba maçı Oğlum öl artık. Pençesiz orman kesmek zulüm gibi harbiden.
Ah, korkular beni cezbediyor.
Bir görüş alayım bir kişiyi böyle. Onlar nerede acaba ya? Üst kule itiliyor eyvah. Üst kule çok sıkıntı. Üst kuleyi vermek istemiyordum. Alt kule iteriz biz de böyle.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Kuleniz saldırı altında.
Zhuxin buz kraliçesini de yeni alsaydı mesela felaket yavaşlardım.
Tehlike. Eski bir dostum olur kendisi.
Daha onu almamış ya da akıl edememiş. Aldığı zaman bayağı zor olacak benim işim. Işınlarına güveniyoruz burada da, bakalım ışınlarımız kurtarabilecek mi bizi?
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Aa, midi açabilir miyiz? Bu minyonlar ne be? Buraya yaklaştırmazsam eğer onları bu minyonlar açılır. Ben birazcık oyalayayım onu böyle. Güzel.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Onlar beni oyalamaya devam etsin. Alabilecekmiş gibi. İnansınlar. Midimiz açılsın. 10 numara. <laughs> Nasıl taktik ama. Zhuxin'i galiba kesebilirim ama kesemeyeceğim ama değil mi? Kötü oldu bu.
Yüz katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Midi açtım. Benim amacım buydu. <laughs> Şu an onlar seviniyor beni kestikleri için. Ben amacıma ulaştım. Çok güzel vakit kazandım orada. Ölmeyebilirdim evet ama oyun oynuyoruz. Keyfimizi aldık. Midi itsinler bakalım şimdi. Alt kuleye gidelim. Üstü zaten itecekler. Artık öldüğüm zaman çok uzun sürmeye başladı yalnız doğmamız.
Kuleniz yıkıldı.
Midi artık gitmemize gerek yok. Onlar abartı bir şekilde itmediği takdirde.
Ah, tehlike.
Üst kuleden geliyor ama.
Eski bir dostum olur kendisi.
Hemen şu altı iteyim, hemen üstü koşmam lazım. Çünkü Ruby direkt itiyor orayı.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Koşa koşa üste koşmam gerekiyor hıp hızlı. Hatta tek başına şu an onu da bile kesebiliriz de. Birinci skill'i kullandım, şu an kesemem. Aa, benim geleceğimi anladı, kaçtı galiba.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Bilsem ki yalnız saldırırım ama yalnız olmadığını biliyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
O yüzden saldıramıyorum şu anda.
Ah, korkular beni cezbediyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yüzüme iyi bak.
Işınlanım yok. Işınlanım olsa aha.
Başka bir yüz göremeyeceksin.
Işınlanım olsa öldürmüştüm onu şu an. Mid çok güzel itiyor.
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Bak onları sürekli böyle oyalarsam kazanmam muhtemel. Aynı şekilde bu üstü de itersem böyle ya da altı. Şuraya bir yere pusalım bakalım.
Karanlık ruhlarımızı aşındırıyor.
Güzel. Benim burada olduğumu bilmiyordu ama neyse, ben onları üstü iterken şu midi iteyim. Daha da çok zorlansınlar.
Ah, korkular beni cezbediyor.
Ultisini attı. Bir tek ışınlanı kaldı.
Ve hasarım da mükemmel.
Bir düşmanı katlettin.
Oyun biter.
Onun gittiği günden beri Ecelin yaklaştı.
Oo, bu ne böyle? Ne kastı? Athena mı? Athena var. Athena görüyorum ve galiba kaybediyorum şu an TF'yi. Of of, Ruby beni mahvettin bu Ruby.
Katledildin.
Athena'ya karşı bu itemleri satamam. Ya bunu satacağım. Bunun da olmasını istemiyorum ama. Seni satayım, senin yerine adalet kılıcı alacağız mecbur. Mide ne oluyor? <laughs> Güzel. Bak mid bir tane kule açmak ne kadar değerli. Bir tane şuradaki kule oyunu benim kazanmamı sağladı. O kule olmasaydı şu an beni sürekli iteceklerdi, bir şey yapacaklardı. Ben de üst kulemi vermedim. Bu güzel oldu. Galiba videomuzun, YouTube kanalımızın en uzun videosu bu olacak. Şu anlık 19 dakikaya doğru ilerliyor. 20. dakikaya doğru ilerliyor. Hemen şu üstü iteyim.
Biraz zorlanırım sanmıştım.
Sonra alt zaten itiliyor. Onları üstte tutarsam alt kendisi açılacak. Üstte tutmaya çalışalım bakalım onları.
Ah, tehlike.
Midi tutmam lazım.
Eski bir dostum olur kendisi.
Gel gel gel. Işından mı attı o aynı zamanda? Hem ulti hem ışından. Ne oluyor öyle?
Yüzüme iyi bak. Başka bir yüz göre. Son nefesinin tadını çıkar.
Yapma be.
Bir düşmanı
Sen bari öl.
Ecelin yaklaştı.
katlettin.
Kaç kaç, gelme gelme.
Canım çok az.
Bu arada ben aldım mı? Almışım.
Saldır! Üst
Şu an keserim Karin'i.
Beni
kuleniz saldırı altında.
Ruby keseyim mi?
ediyor. Son nefesinin tadını çıkar.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Kestim.
Rakip katledildi.
Ve bugünkü videomuz da bu kadardı. Son bir kez Zushin'i kesmek istiyorum. Ama nasıl olacak?
Onun gittiği günden beri kalbim bir ölü.
Bakalım kesebilecek miyiz?
Ecelin yaklaştı.
Kesemeyeceğiz. O beni kaldıracak. Sonra ben onu kaldıracağım.
Seri katil. Rakip katledildi.
Ve oyun da burada biter. <laughs> Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Son olarak da skor tablomuza bakalım. Öyle kapatalım.